Biontech aşısı sonrası sağ gözümü kaybettim. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi beş ve gözümü kaybedişimin dördüncü yıl dönümü. Artık bu konuda rahatça konuşabilirim diye düşünüyorum. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi birde sağ gözümde ve sağ tarafımda bir ağrıyla uyandım. Yani sağ gözümde miyopu artmış gibiydi. Ben de çok önemsemedim açıkçası. Hani ilerleyen zamanlarda eğer bu şekilde devam ederse doktora giderim diye düşündüm. E, fakat öğlene doğru bulanıklık daha çok artmaya başladı ve ağrılarım da çok ağırdı. Fakat yine de bir şey olmaz, bir sorun olmaz diye devam ettim. E, gün ilerleyen saatlerinde akşama doğru, yani geceye doğru tamamıyla sağ gözümde ışık kaybolmuştu. Yani gün içinde acile başvurdum. M R çekildi. M R'ım temiz çıktı. E, yapılabilecek bütün testler yapıldı. Hani aniden göz kaybı, aniden görme bozukluğu neden olur gibisinden ama bütün testler temiz çıktı. Sabahına göz polikliniğine yönlendirildim. Göz polikliniğinde hoca kontrol ettiğinde hani ben hiçbir şey söylemeden hoca dedi ki ne zaman aşı oldun? Yaklaşık olarak bir hafta öncesinde aşı oldum dedim. Hocanın benim gibi olan aşıdan sonra benzer yan etkileri gördüğü beş tane daha hastası hastanede yatıyordu. M R N A aşılarının optik nörit yaptığı zaten literatürde mevcut. Çalışmada da Biontech aşısı sonrasında ne gibi yan etkilerin görüldüğü gözlemlenmiş. Benim gibi olan bir tane hasta gözüküyor İngiltere'de. Optik nörit normalde olup geçebilen de bir şey veya kalıcı hasar verebilen de bir şey. Ben talihsiz olan taraftaydım. Kalıcı olarak hasar bıraktı. Sinir hasarı oluştu bende. Ve bu şekilde de bir daha gözüm açılmayacak. Aşıların çok az da olsa bu türde yan etkileri mevcut. Bu yüzden ben kendimi anlatmak istedim sadece. Kendim de ebelik lisans mezunuyum. Yani bir sağlıkçıyım. Hiçbir şekilde insanları tıptan, bilimden soğutacak bir şeyler söyleyeceğimi sanmıyorum. Bu video biraz uzun olacak. Devamını part ikide anlatacağım. Bu hikayeyi daha fazla dinlemek istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Çünkü bir daha önüne düşmeyebilirim.